Nallıhan yolu görünmüyordu. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz nallıhanhaber nokta com sitenizde. Nallıhan Mudurnu arasında bulunan Mudurnu Ovası'nda oluşan sis drone ile görüntülendi. Abant Dağları'nın eteklerinde yer alan Mudurnu Ovası'nda yoğun sis etkili oldu. Mudurnu ilçe merkezinde sabah saatlerinde etkisini artıran sis nedeniyle görüş mesafesi yer yer otuz metreye kadar düştü. Nallıhan, Göynük ve Sakarya karayollarını kullanan sürücüler trafikte dikkatli seyretti. Mudurnu Ovası'ndaki sis drone ile de görüntülendi. Sis sabah saatlerinde etkili olurken öğle saatlerinde etkisi yitirdi. nallıhanhaber nokta com ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. nallıhanhaber nokta com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.
Merhaba, nallıhanhaber nokta com sitesi olarak güncel Nallıhan haberlerini sizlere ulaştırıyoruz. Sitemizde bütün televizyon kanallarını canlı olarak izleyebilirsiniz. Nallıhan'dan nöbetçi eczane hangisi? Bugün burcumda ne var? Ulusal gazetelerin ilk sayfası, hava durumu, futbol puan durumu gibi çok sayıda içeriğe ulaşabilirsiniz. Facebook, Instagram, Twitter ve diğer sosyal medya hesaplarımızda sizlere ulaşıyoruz. Sitede ve sosyal medya hesaplarımızda reklam verebilirsiniz. Kampanya kapsamında bu şekilde video reklam hazırlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Nallıhanhaber nokta com Ankara ili Nallıhan ilçesinin web sitesi.